Bir dakika. Birisi birisi üç. Şunu kim vurmuş? Ha, bir numara. Pompalı bu silaha bayılıyorum var ya dostlar. Vallahi bayılıyorum bu silaha. En sevdiğim silahlardan biridir. Bu silahı çok severim. Ay. Aha, biri Groza'yla birini vurdu. Bir alana giriyor muyuz? Girdik. Bam bam. Benim birinci ses ayarları çok şey, çok kolay dönüyor ya. Baksana. Bak şimdi üçü çekiyorum. bir. Bak aynı şekilde dostlar şimdi şey yapacağım. üç bu kadar. bir. bir dehşet dönüyor. Al altı tane nedir be? Ne yaptım be kral? Anne şunu iç. Bir tane daha iç.
Enemies ahead!
Bu da kalsın. Alıyor gel lan. Ana almadı. Bak ana. Can yok. Abi bitirme beni. Ya direkt bitirdi. Is coming go. Yeah, yeah. Lan yelek yok. İyi ki de basmamışım dostlar işte. Orada. Bir adam deşiyormuş bir şey. Bizi az kalsın adam deşiyormuş ya. Kral bunlar ne yirmi dört var. Olsun, biz challenge'ımızın üstüne çıkmayız. Biz de böyle delikanlıyız be kral. Aha. Buradan biri sıktı. Gördün mü? Ha, aha. Al bir şunu. Nerede? Biri M yirmi dört ile sıkıyor. Lan oy. Bak vallahi söyleyeceğim ya. Şöyle.
Aynen. Kapışsınlar. Oy. What what mermi. Bu saatten sonra kim bot olduğuna inanır ki? Mermiler oradan gitmiyor mu? Ha, onlar aha. Aga be. Evet dostlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ama kesinlikle like atıp abone olun. Bay bay. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.